Ekranda gördüğünüz o yeni tasarımla ilgili bilgi aktarmamız gerekirse de şöyle söyleyebiliriz. bin dokuz yüzlerin başlarındaki öncü motosikletlerden ilham alan bir ürün görüyorsunuz. Ama bisiklet, motosiklet değil kesinlikle. Ya da elektrikli bir araç da değil. Rough Cycles. Evet, piyasaya sürülen modelin ismi birazcık farklı. Ruffian isimle yine piyasaya sürüldü ve motosiklet meraklılarına biraz hitap ediyor açıkçası, doğru. Retro sürüş deneyimi sağlıyor. Her şeyden öte nostaljiyi sevenler için mükemmel bir ürün diyebiliriz. Alman bir marka, onu da söyleyelim. Almanlar zaten bisiklet konusunda da araba konusunda da önde gitmeye bence devam ediyor. otuz üç kilogram ağırlığında, onu da ifade etmekte fayda var. En iyi maddeyi kullanmışlar neredeyse. Bisikletlerde özellikle ben Trek kullanıyorum yazlıkta. Düz yolda tavsiye ederim. Ama dağ bisikleti olarak Trek'i kesinlikle tavsiye etmem. Orada da yine gövdesi, şasesi alüminyum. Çerçevesi de alüminyum. Bu yüzden çok hafif. Yani taşımaya kalktığınızda gayet hafif bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Düz yolda zaten sizi deyim yerinde uçuruyor diyebilirim. O kadar hızlı gitmenizi sağlıyor. Bu araçta da yine Alman markası, bu bisiklette de yine alüminyum çerçeve olduğunu söylemekte fayda var. Bir de led ışığı var. Her şeyi de en mantıklı ürünleri seçmişler. Led ışık, alüminyum çerçeve, retro konusu tabii ki tartışılır. Zevkler ve renkler tartışılmaz ama yine de birçok konuda mantıklı seçimler yapılmış. E, Almanlar